Harbi mi lan?
Euch runterkommen.
Düşürdüm adamı ya. Dur. Patlattım. Tamam. Devam devam devam. Önümüzde şu an galiba. Hafif hafif çık.
Bradley zieht sich langsam zurück, hat schon einige Hits.
Aha dur lan. Piyade var. Düştü bir. Bir piyade düşürdüm. Bradley'i arıyorum şu anda. Hareket etme de. Bak geri git geri git geri git ama şey yapma. Duman atma. Geri git ama duman atma. Dur. Burası böyle atmadı onu.
Feindlicher Hub wieder geblockt.
Yattı aşağı, geri kaç.
Ähm, Frage, bekommen wir Fett jetzt durch?
Yemedik, güzel. Geri bas geri bas.
Feindlicher Hub ist blockiert vom Feind, wie gesagt. Die können gerade nicht spawnen.
Dur arkamı. Ananı önümüzden yedik. Önümüzden yedik. Önümüzden yedik. Aynen gördüm adamı, gördüm. Evet evet. Öldü zaten o.
Feindliches Radius gleich im Bleed-Out.
üç yüz otuz dört tarafı mı? Aha.
Feindliches Radius im Bleed-Out. Bei Fett.
Yattı aşağı. Hayır, armor piercing atıyorum.
Sieben macht, macht ihr einen Dingens? Macht ihr einen Lodge Run?
Doğru ama koyayım ya.
Südlich von Fett.
Ja.
Dur.
Ja, wir machen nochmal Lodge Run, es gibt keine Munition mehr.
Tamam yemedik. Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Ich hab Lodge. Korb, danke.
Gördüm gördüm gördüm. İkisini de indirdim. Geri kaç daha fazla. Bakacağım. Dur. Olduğun yerde dur. Çok güzel pozisyon. İkisini de indirdim aşağıda. A. Bir tane düşmemiş çocuğu.
Brauchen wir für Verpflegung.
Lan. Galiba vurdum.
Ja, das gleich sammle ich
Hafif ilerle. O bizim adam mı?
Müslüman mı lan?
Bizim adam. Hı. Yatın aşağıya. Bu çocukları. Geçen yemek yerken B T R sesi dinliyordum biliyor musun? Şaka yapmıyorum.
gesehen.
Dur lan olduğun yerde.
Ah, ist damit Gefühl.
Kafası seni. Göremedim. yüz sekiz tarafı.
Ich brauche Leute, die gleich bei mir spawnen, um nach äh, Zwingen reinzugehen.
Tamam. Vurdum ama koyduğumun evladını. Yere düştü. Dur. Dur olduğun yerde. Buradan büyük ihtimalle birkaç kişi daha gelebilir. Aha gördüm.
Aha adam gördüm. Araç var lan. Bizim aracımız mı? Tank var yolda. Dur. Kaç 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 kaç. Smoke at kaç.
Der Radius südlich Powerplant ist im
Nasıl kaçalım biliyor musun? Sol yap. Dümdüz ilerleyelim, arkadan kaçalım. Basalım kaçalım amına koyayım. Beyze kaçalım direkt. Tank. Tank o tarafta. Dur lan. Bu bizim, bu bizim mi? Bilmiyorum. Yat. Dur bakayım olduğun yerde. Yatırdım birini daha. Birini daha yatırdım. Öldü büyük ihtimalle ya. Öldü. Bırakmadan. Koyayım adamı gördüm. Patladık.
G G.
G G.
Habt ihr gut gemacht.
İki şemmam oynarız değil mi canım benim? Hele dur ineyim aşağıya da gözümsün. Şemmam mi, şemmam mi,
<laughs>